Kripto para piyasasındaki köpek temalı gözde meme coinlerden bir tanesi olan Shiba Inu, konsolidasyonun son yükseliş kırılmasının ardından 0,00000104 dolar ile 0,00000955 dolar arasında hızla yükseliyor. Meme coinlerdeki güçlü toparlanmanın ortasında SHIB fiyatı, 0,00000015 dolarlık ulaşan bir toparlanma rallisine tanık oldu. Şu anda, toparlanma rallisi daha yüksek fiyat reddi gösteriyor. Ancak kısa süre sonra bir geri çekilme fırsatı verebilir. Yükseliş rallisi, 0,000014 dolarda bulunan tavana meydan okuyor. Günlük RSI eğimi aşırı alım sınırına yaklaşıyor. Shiba Inu için gün içi işlem hacmi 1,8 milyar dolardır. Bu da %167'lik bir kazanç olduğu anlamına gelir. Milyarder Elon Musk'ın Twitter'ı satın alması ile hareketlenen Dogecoin'e Shiba Inu da eşlik ediyor gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri piyasalarında olumlu bir haftanın yanı sıra, kripto dünyasındaki toparlanma rallisi, altcoin'lere olan talebin artmasıyla devam ediyor. Shiba Inu fiyatı, kritik EMA'ları 20, 50 ve 100 geçtikten ve geçen hafta %48'lik bir sıçrama yaptıktan sonra 0,000015 işaretine ulaşmak için patlama yaptı. Geriye dönüp bakıldığında, konsolidasyonun 0,00000104 dolar ile 0,00000955 dolar arasındaki yükseliş kırılması, kapana kısılmış momentumu serbest bırakarak ralliyi aydınlattı. Ayrıca işlem hacmindeki artış eğilimi, son dönemdeki toparlanma rallisini desteklemekte. Dolayısıyla yükselişin devam etme ihtimalinin yüksek olduğu söylenebilir. Şu anda gözde meme coin gün içi %19,5'lik bir artış ile 0,000014 dolar civarında işlem görüyor. Fiyat 0,000015 dolardan reddedildi. Bu nedenle satış baskısı ile fiyat genel dirençten 0,000015 dolara yükselirse, 0,382 Fibonacci düzeltme seviyesi olan 0,0000128 doları veya 0,5 FB seviyesi olan 0,00001225 doları yeniden test edebilir. Düzeltme aşamasında satın alma baskısı devam ederse, Shiba Inu fiyatı genel direnci kırarak bir giriş fırsatı sunacak. Bu nedenle 0,000015 doların üzerinde bir günlük mum kapanışı fiyatları 0,000016 dolara yükseltebilir.